Merhabalar arkadaşlar. Bu açıklamayı size neden yaptığımı ya da neden bir story çekip bunu açıklama yapmak zorunda olduğumu bilmiyorum. Ama bir açıklama yapmam gerekiyor. O da şu. Birkaç gün önce ben bir YouTube videosu çektim ve o YouTube videosunda eşimle beraber size çok tatlı bir müjde verdik. Ama o YouTube videosu şu an montajda ve montajdan biliyorsunuz ki çarşamba pazar günleri çıkıyor. Yani çarşamba pazar günleri benim video yayınlama tarihim. Video montajdayken maalesef ki artık şirkette çalışan hangi arkadaş sağ olsun bilmiyorum. O müjdeyi bir basın organına, ama hangi organı olduğunu da siz tahmin ediyorsunuz, bir basın organına bu müjdeyi vermişler. Sağ olsun o basın organı da kendinde bu hakkı bulup benden önce sizlere söylemiş. Ben istemesem söylemezdim, istersem söylerim. Bu benim hayatım, benim özelim, benim ilişkim. Ama maalesef bir dakikada oldukça videoyu yenilemek zorunda kalıyorum. Neyse. Maalesef ki bazı kendini bilmez insanlar kendilerinde açıklama, benim özel hayatımla ilgili açıklama yapma hakkını bulup paylaşım yapmışlar. Ben dediğim gibi söylemek istesem söylerdim, istemesem söylemezdim ama bunu o insanların duyabileceği başka bir yer olmadığına göre benim açıklama videomdan maalesef ki duyup benden önce sanki çok gizli saklı bir şeymiş gibi paylaşmışlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Müjdem şuydu ki ben hamileyim arkadaşlar. 2,5 aylık falan. Zaten bilenler bilir ki ben bundan 4 ay ya da 5 ay oldu mu bilmiyorum. Git Çatla çıktığı tarihte ben zaten şu yüzüğü takıp evlilik teklifi almıştım. Yani evlilik yolunda olduğum bir ilişkiydi bu zaten. O basın organlarının anlattığı gibi çocukla alakalı bir işte evlilik bilmem ne apar topar öyle bir durum yok. Ben evlilik yolundayken, evlilik sürecindeyken doğrudur hamile kaldım. Şimdi şöyle bir şey var. Siz de az çok bunu onaylayacaksınız. Ben de onaylayacağım. Şöyle bir şey var ki ben bu çocuğu sessiz sedasız bir şekilde aldırsaydım hiç kimsenin ve hiçbir şekilde sizlerin, o basın organlarının, kimsenin haberi olmadan ben bu işten tertemiz bir şekilde hani yok edebilirdim. Var etmeden yok edebilirdim. Ama bunun ne kadar büyük bir günah olduğunu biliyorum. Belki oradan bakılınca dini inançlarım var gibi duruyor muyum, durmuyor muyum bilmiyorum ama ben bunu öğrendiğim zaman, öğrendiğim dakika hemen gidip dini nikah yaptım. Çünkü benim günahım neyse, eşimin günahı neyse ama Allah katında benim çocuğumun günahkar olmasını istemedim. Öğrendiğim dakika imam nikahı yaptım. Birkaç ay sonra olacak düğünü önceye aldım. Ben kalkıp da kariyerimin en zirvelerindeyken, gerçekten en parlak dönemlerimi yaşarken, kendim fazlasıyla para kazanırken, her gün demek istediğim şu ki ben kariyerimin en parlak dönemindeyken, 22 yaşındayken, yani daha biraz hoppa olmam gereken yaşlardayken ben bir cana kıymıyorsam, bir çocuğa kıymıyorsam bana laf söyleyen o arkadaşlar, o basın organları benim ayağımın altını öpmek zorunda.
Çünkü kadınlar beni daha iyi anlar ki bir insanın, bir kadının hayatına çocuk girdiği zaman ne olursa olsun işini eskisi kadar böyle ilgilenemiyor ya da sağlığı aynı kalmıyor, fiziği aynı kalmıyor. Yani hayatında değişecek çok fazla şey oluyor. Ve ben bütün bunları göze alıp da günaha girmediysem dediğim gibi bana laf söylemek kimsenin haddine değildir. Yani şu an bu açıklamayı yapmak benim için o kadar saçma ki ben konuşmamışken bir başkasının çok iyi bir halt etmiş gibi çıkıp da benimle ilgili böyle bir açıklama yapması gerçekten bana tuhaf ve komik geliyor. Çünkü ben çok güzel bir çocukluk geçirmediğim için kendi çocuğuma çok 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 iyi bir anne olabileceğime inanıyorum. Böyle biraz midem bulanıyor, biraz ilaç kullanıyorum falan filan. Ama bu konuda Mehmet'in hakkını yiyemem. Çünkü ben fedakarlık yaptıysam o da yaptı. Nasıl yaptı? O da genç yaşında. Yani mesela ben tamam kadın olarak biraz daha vicdanlı ve duygusal bakabiliyorum ama Mehmet de yani hiçbir zaman ya hani alsak mı bilmem ne daha çok erken falan filan hiç öyle bir şey olmadı. Hep yanımda durdu, hep arkamda durdu. Ama o basın organlarının anlattığı gibi şey demişler. İşte Ece'nin üstüne ev yaptı bilmem ne yaptı demişler. Arkadaşlar <laughs> şöyle söyleyeyim. Benim zaten kendi adıma 1,5 milyonluk bir evim, kaç milyonluk olduğunu çok iyi bildiğiniz bir arabam var. Yani benim kalkıp da bir ev için, bir bilmem ne için, benim kalkıp da birine para için, bilmem ne için evlenmek, yok kapak atmak, bilmem ne durumum söz konusu olamaz. Çünkü ben bir sene içinde bir ev, bir araba aldım. Yani birkaç sene daha çalışarak ben zaten bunlara sahip olabilirim. Bir ev için bir insan hayatını mahvetmez. Kimsenin de üstüme ev yaptığı falan yok. Bu konuda gerçekten bir anlaşalım. Aptal saptal iftiralarınız, aptal saptal insanlar olmanız, gerçekten sizlere cevap bile vermek istemiyorum. Çünkü her tarafta insanlar size cevap veriyor. Ben hiçbir şey demiyorum, hiçbir şey yapmama gerek yok. İnsanlar her yerde yorumlarda zaten sizi rencide ediyor, kepaze ediyor ve siz arlanmıyorsunuz. Hala insanların hayatı bilmem ne. Bugün programında mesela Mehmet Ali Erbil konusunu konuşuyor. Ondan sonra diyor ki bakın Ece de hamile. Senin de çocuğun var. Bu bence kutsal bir şey. Sen bunu yadırgayamazsın kendi çocuğun varken. Anlayacağınız ben çocuğuma doğru babayı bulduğuma inanıyorum. Belki benimle evliliği sürer, belki sürmez, belki mutlu oluruz, belki mutlu olamayız bilmiyorum. Ama ben çocuğumun babasının gerçekten baba olabilecek bir insan olduğuna, o sorumluluğa erişen bir insan olduğuna, kendi ayaklarının üzerinde durabilen bir insan olduğuna inanıyorum. Kaldı ki kendim ben zaten ayaklarının üstünde durabilen bir insanım. Yani o bahsettiğim evimi ve arabamı kimse bana almadı. Ben zaten kendi kendimi bir sene içinde aldıysam dediğim gibi bundan sonra benim maddiyatımı kimsenin düşünmesine gerek yok. Ben kendi kendimi düşünebiliyorum. Kendi çocuğuma da fazlasıyla iyi bir gelecek hazırlayabileceğime inanabiliyorum.
Sevinir misiniz bilmiyorum. Ben sevindim. Mutlu oldum. Bundan sonraki süreci de sizinle paylaşmaktan hiç gocunmayacağım. 22'sinde zaten düğünüm var bu ayın. Arkadaşlarımın hepsini de davet edeceğim. Çok güzel bir düğün yapacağım. Yani anlayacağınız öyle evlilik dışı bilmem ne kaosluk falan filan bir durum yok. Yani her şeyi de kuralına uygun yaptığımı düşünüyorum. İmam nikahından tut, nikahından tut, her şeyini tut. 2 ay sonra olacak bir nikah 2 ay önce oldu. Hamilelikle hiç uzaktan yakından alakası olmayan bir evlilik teklifi. Zaten 4 ay 5 ay önce olmuş bir evlilik teklifi ve 2 aylık bir çocuk. Söyleyeceğim bu kadar. Ben gerçekten tekrar söylüyorum, mutluyum. Umarım siz de benim için mutlu olmuşsunuzdur. Yani onun bunun açıklamasına gerek yoktu. Ben zaten uygun bir zamanda açıklayacaktım. Çünkü eninde sonunda açıklamasam dahi karnım çıkacaktı. Yani anlamama şansınız olmayacaktı. Sadece doğru zamanı bekliyordum. Benim için doğru zaman bu çarşamba günüydü. Ama bazı embesiller sağ olsun önceden söylemek zorunda kaldım. Sizleri seviyorum. İnşallah benim az çok ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Öptüm sizi, görüşürüz.